Tuvalette sıra vardı. Beklettim, kusura bakma.
Ya önemli değil ya. Zaten tek tek alıyorlar ya içeri. Ondan yani sorun yok.
Telefonu da burada unutmuşum. Arayan soran oldu mu abi?
Hı, hiç çalmadı bile.
Evet. Ne diyorduk? Heh, abi bana kırılmamana o kadar sevindim ki yani. Şimdi ben Deniz'i eve tekrar götürüp de risk almak istemiyorum. Riskli.
Anladım anladım.
Yani bunlar Aslı'yla karşılaşacak diye benim ödüm kopuyor abi.
Tamam tamam haklısın. Ben de zaten sonra bir düşündüm. Deniz'in tekrar eve gelmesi olmaz yani. Şimdi ben bir şekilde Ayfer'le konuşur, ikna ederim onu. Merak etme sen.
Sağ ol abi.
Bana bak. Sen şimdi bu Deniz'den tamamen kurtuldun mu?
Tamamen. Deniziydi, yıllıydı. Tamamen kurtulduk abi. Şimdi bir şu taşınma işi kaldı. Ondan da kurtulursak huzurlu bir şekilde uyuyacağım artık.
Uf, hadi inşallah.
Denizciğim ya, şu senin eve giren hırsızları bulabildin mi polisler?
Yok, ne yazık ki bulamadılar henüz.
Ay keşke şu yıllık bulunsa bari.
Hah, ben de ona üzülüyorum zaten. Şimdi arkadaşlarıma sorduruyorum Aslı. Eğer onlardan bulabilirsem fotokopisini çektireceğim.
Ha işte bu çok iyi fikir. Dur ben de şu Kerami babama bir daha söyleyeyim. Kesin buldurur o.
Yapar mısın gerçekten?
Aa tabii konuşurum, ne demek?
Ay çok teşekkür ederim ya.
Aşk olsun canım benim. Aa lafım mı olur?
Bana bak. Yıllık yıllık diye ağlayıp duruyordu bu kız. Sen bunu nasıl ikna ettin bu kadar çabuk?
Bulamadım dedim.
Ha.
Zorla mı? Bulamıyorum. Ne yapayım? Yıllığı yoktan var mı edeyim yani abi? <laughs> En sonunda da pes ettim.
Yalan söyledin değil mi kıza? Yıllık aslında evde, ha?
Evet.
Aslı bulmasın.
Hayatta bulamaz.
Oğlum.
<laughs> Onu öyle bir yere sakladım ki benden başka kimse bulamaz abi.
Lan Mehmet Ali nereye sakladın lan? Merak ettim ha.
Şimdi benim evde bir kutum var. Üstünde ıvır zıvır yazıyor. Onun içinde.
Çok iyi yapmışsın lan.
Mehmet Ali ıvır zıvır. Hı? Mehmet Ali. Kumbarası da var.
Ay. Anneciğim bir kere de şaşırtsan beni. Ha, şöyle bir zili çalsan ding dong.
Ah canım kızım benim. Şimdi senin çok telaşen vardır, işin başından aşkındır diye öyle çok bölmek istemedim seni.
Ay ne kadar düşüncelisin anneciğim ya.
Tabii öyleyimdir ben. Biliyorum bunu. Tevazuya gerek yok çocuğum. Ah, ah. Canım torunlarım ne çok severlerdi şu babaanne kurabiyesini. Daha ben fırından alırken kokusunu alıp atlayıp yerlerdi hemen ah.
Tamam anneciğim, ben senden alırım tarifini, ben de yaparım.
Öyle o tarifle olacak gibi değil çocuğum. Onun böyle bir hassas bir el ayarı vardır. Ama ne yapalım artık, sen madem çok istiyorsun, veririz tarifini. Becerebilirsen yaparsın. Toplanmışım bayağı.
Toplandık toplandık.